Roblox Part 2 çekiyorum. Roblox Part 2. Bugünkü oyunumuz bir Brainrot çal. Evet, bugünkü oyunumuz bir Brainrot çal. Bu oyunu ben oynuyorum arkadaşlar ve öneririm. Roblox Part 2. Part 2'miz evet yükleniyor şu an. Kanala abone olmayı unutmayın.
Cappuccino.
Arkadaşlar yükleniyor. Evet arkadaşlar, oynamak isteyenler, benim bunlar karakterlerim. Mesela şu an kilitli mesela.
Tung tung tung.
Ben ikinci level'dayım tabii, bayağı biriktirdim. Birinci level içinler için 60 saniye süre bekleme. İkinci level'larda 70'e çıkıyor. Şimdi bizim bugün ya Boneka'yı alacağız ya da Frigo'yu alabiliriz. Ben Frigo'yu, Camero'yu istiyorum aslında. Çünkü 300 bin dolar. Dur ben ilk bir kendi üstüme geleyim. Üstüme yani. Biz sonda doğmuşuz. Kim vurdu ya? Oo bakın. Bir şey var mı ki? Yok ki. Bakın burada para falan birikiyor mesela. Oo, Birkus. Bri, Bricus, Dricus, Bombicus, Cappuccino. 1 milyonumuz oldu bile bakın. 2 saniyede 1 milyona ulaştık. Acaba
Perochello lemonchello.
Tralalero, Tralala veya Boneka var, Boneka var da.
Perochello lemonchello.
Nobini Pizzanini.
Perochello lemonchello. Berry berry bicus dicus bombicus.
Çok iyi arkadaşlar, para topluyor.
Perochello lemonchello.
Ana benim süre doldu. Koş koş koş. Süre doldu arkadaşlar. Süre doldu. Bu arada başkalarından da çalabiliyoruz. Trippi Troppi var ondan sonra.
Perochello lemonchello.
Şimpanzini alıyorum arkadaşlar. O Bombombini Gusini.
Lemonchello. Perochello lemonchello. Chimpanzini bananini.
Ah ya. Bombombini Gusini'yi alacaktım. Dur. Sen kimsin bana ayak uyduruyorsun? He?
Bri Birkus Birkus Bombikus. Benim yer üst açık. Üstüm yok. Kapalı da. Ya of, bonbon niye aldı? 1 milyondu fiyatı. Saniyemiz azalmış olabilir. Oha, adamda silah var. Üf ya, bonbon Kujini'yi kaçırdık.
Cappuccino assassino.
<laughs> Çalmış. Bakın Tung Tung Sahur var, o bende var mesela. Diamond. Bricus, Bricus, Bombicus. Daha saniyesi bayağı var. Hiçbir şey gelmiyor ki güzel böyle. Frigo gelsin mesela. Gugini gelsin geri. Tam alacaktım bonbon Gugini'yi. Çaldı ya. Ben üstüme gideyim. Üstüme. Bu ne? Anlamadım. Oo, bu biri sıkıyor. Bakın biz şu an bir kus bir kus bombikus. 70 saniye boyunca. Aa, şu şey var.
Blueberrini octopusini. Blueberrini octopus.
Haydi. Octopusini aldık. İşte bu. 250 bin dolar gitti.
Borbaloni luli loli.
Legendary.
Berry berry bicus dicus bombicus. Berry berry bicus dicus bombicus. Berry berry bicus dicus bombicus.
<laughs> Berry berry.
Bicus dicus bombicus.
Anladık ya.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Aa. Hı. Arkadaşlar. Bayağı topluyor bu. Ben bonbonbini istiyorum ya. Bombardiro vardı benim de çalındı. Pardon vardı. Ama şey geçti.
Tralalelo tralala.
Oha oha. 10 milyon mu?
Tralalelo tralala.
Tralalero.
Tralalelo tralala.
Oh. Hey!
Tralalelo tralala.
Hele orada Var ya, Tralalero'yu çalacağım.
Tralalelo tralala. Tralalelo Tralala.
Hangi? Anam, üstüm açık benim.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Oğlum, Tralalero Tralala yeni görüyorum arkadaşlar. Yeni gelmiş galiba.
Tralalelo tralala.
Neyse, güzel bir şey.
Tralalelo tralala.
Bir Çalacağım.
Tralalelo tralala.
Trala tralalero tralalero tralalala. Oha, adam zengin işte. Bakın zengin. Ya tam alacaktım. Bre bre berkus kus. Oğlum, niye dans ediyorum ben? <laughs> Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar, düzgün bir karakter gelmiyor ki ya. Uf, neyse, ben şeye gideyim, kilit açılmak üzeredir. Kapatırım gene. Cappuccino Assassino'yu alın deseniz onda da işte var. Neyse. O 153 bin toplamış. 4 44 bin toplamış, 19 bin toplamış. Neyse, bende de kimse olmayan bir şey vardır diye umut ediyorum. Ya ben seni bir elime geçireyim var ya. Kaç saniyesi var da? Bir yarım saniye var da. Bir yarım dakika. Bir 30 saniye. Bre bre bir kus kus bombikus. Adamda ne var? İrukus. Tralalero'yu nasıl aldı? Medusa'ya dönüştü bir. Ya ne vuruyorsun? <laughs> Oğlum, herkes Tralalero'yu çalmak için can atıyor. Bananita Dolphinita. Eyvah eyvah.
Tralalelo tralala.
Koş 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 koş.
Oyalama fikri nasıl ama? Tralale. <laughs> Benimsin. Kaç saniyesi var şunun? Ya bir git ya.
Tralalelo tralala.
Ben ne zaman bitecek bunun da? Benim eşyalar çalınmadan önce. Bur baloni bluloli. Ya
Tralalelo tralala.
Ya! Bri bri brikus brikus bombikus çalındı.
Borbaloni luli loli.
Ya. Allah'tan unuttum bir şey mi kaçmadı da bir kusum çalındı gitti artık bir kus. Uf ya. Ya bom bom bini. Nasıl alabiliriz? Leyla çöp şu an gitti o. Bir tane.
Chef Crabracadabra. Frigo Chef Crabracadabra. Frigo Camelo.
Ben kaç gün bekledim bu Frigo. Kaç gün bekledim. Kaç gün. Kaç gün arkadaşlar. Üf, elimden kaçtı ya. Arkadaşlar. Ya bir git Allah aşkına ya. Frigo. Adam kaçarlı kaçarlı topluyor parayı ya. Frigo için kaç bir hafta 2 hafta falan bekledim bak. Gel seni ben bir ya şimdi bağırma <laughs> icatçısını. Bir kusumu çalmış.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Beri beri bir kus bir kus bu. Aldım. Arkadaşlar geri aldım.
Orangutini ananassi.
Aa, orangutini ananasini. Gorba fututrillo. Daha var mı gelecek böyle güzel karakter? Gene mi geldin sen?
Oo. Çaldırmış bu da.
Pandaccini bananini.
Pantaccini bananini. Kaç milyon?
Pandaccini bananini. Pandaccini bananini. Bananini. Pandaccini
Ya seni geberteceğim.
Pandaccini bananini.
Al şunu.
Pandaccini bananini.
Hayır. Parasını verdim. Pandaccini bananini. Burbaloni bululoni. Yetişemem. İmkanı yok zaten. 35 bin kötü. Oh! Beri beri bir kus bir kus bombikus. Bu arada arkadaşlar yeniden doğma yapacağım. Yani her şeyim gidecek. Boneka ambala bu gibi bir şey gerekiyor galiba. Bir de şey var. Frulli frulla. Şef Krabra Kadabra nasıl bir şey acaba? Şu ne time cheese? Ne işe yarıyor bir şey bu ya? Bir tane şeyim var. Trippi troppi. Troppi trippa. Pipmi gibi. <laughs> Küçük yaştaki insanlar izlemesi. Pır pır patapim. Bır bır patapim. Ele kele tele patapim patapapa papa papa. Bır.
Perochello lemonchello.
Brekello velakello. Bilmem ne bir şeydi. Trippi troppi alsam mı ya? Ama gerek yok. Benim şeyim açılmış mı? Kapat. Boşta bir. Hiçbir şey gelmiyor. Boneka'yı mı alsam? 5K. Bir şey değil ki 5K'da. Doğru düzgün karakter gelmiyor ya. Ya şunun adını yapımcısı niye? Yemin et. Allahu Ekber, lütfen şeker tralalero gelsin.
Perochello lemonchello.
Perochello lemonchello. Perochello lemonchello.
Şu Tralalero'yu istiyorum. Bu şansıma ya. Bir hakçık daha lütfen.
Perochello lemonchello.
Tralalero için 10 milyon istiyorlar. Bir oktobus açılmıyor. Ulan oktobus o. Ulan. Hayır. Hayır. Otobüs o tek iyisiydi. En iyisiydi bir. Allah kahretsin. Güzel gelmiyor ki ya. Güzel gelmiyor. Bir Tralalero istiyorum ya ben. Ben bunu nasıl döndüreceğim? Bak şans. 200K. Of. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce gene bir bonbon bir Gujini kaçırdım.
Tigrilini watermelon.
Tam alacaktım, bu paranız yetmiyor. Ya 1 milyon istedi. 1 milyon var gördüğünüz gibi. Ya nasıl vermedi, kaçırdım az önce. Ne güzel az önce Bombombini Gujini'yi alacakken elimden kaçtı ya. Ya niye hiç güzel karakter gelmiyor? Bak şunlardan, şu karakterlerden bıktım. Ya Sivino Bombombino'yu ne yapayım ben? Bır bırı mı alsam diyeceğim de o da gereksiz, iyileri almaya çalışıyor. Bu da hep kötü geliyor. Bak. Ya şu Bibi Kiwi'den istemiyorum ya. Sivino Bombombini. Geldi. Arkadaşlar alamayacağım. Ya şu Tatata sahur ne ya pembe.
Tralalero. <laughs> Bana gerekiyor, gerekiyor. Para olarak gerekiyor. Ya ne güzel. Az önce çark çevirdik ya. Gelecekti. Ya niye gelmedi? <laughs> %1 gelme şansı var. Adama %1 şans vardı.
Ta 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 sahur.
Yok. Yemin ediyorum sinirleniyorum ya. Roblox dükkanı. Bu neymiş hocam? Bır bır patapim veriyormuş. Al.
Burbaloni luli loli.
Bur balon, bur balon lululoli. Bi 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 bi. Tetikte bekle. Bri bri brikos brikos bombikos. Artık ben başka bir tane alacağım da.
Bambini crostini.
Güzel bir şey gelirse aldıktan sonra yemin ediyorum iflas edeceğim. Ne alsam? Şu parmaklı bir şey var. Adı ne? Garas Elfa. Tatata'yı mı alsam? Hadi Tatata'yı alayım. Şşt. Hadi.
Ta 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 ta.
Aldım Tatata sahuru. Şimdi sıradaki ne geliyor? Fare geliyor. Fareyi ben ne yapayım? Köstebek geliyor. Fare geliyor. Ya bana niye hayvansal şeyler veriyorsun? Bana bir tane ya bonbonbini'yi ver ya da Tralalero'yu ver. Allah rızası için ama iyilerden ver artık. Ben iflas edeceğim yoksa. Yeter artık değil. Çalabilsem kaç saniyesi var ya? <laughs> 80 saniye var ya. Gitti Tralalero hakkımızda. Yine açılmış. Hay Allah'ım. İkide bir açılıyor yemin ediyorum. Sinirim bozuldu ya. Tam gelecek. O çark yavaşladı ve durdu. Bam. Ay, sinirim cidden şu an tepemde de. Doğru düzgün bir şey gelsin artık ya. Frigo'yu tam alacaktım, pat gitti. Ya bu ne biçim şey? Bu ne? Time cheese. 500 dolar yok. 10 bin yok. Çok ucuz şeyler var. Bu ne? Kakto hipopotama. Bilmem ne bir şey. Nobini pizza. <laughs> Nobini pizzanini. Ta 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 sahur gold.
Burbaloni lululoli. Bunu da alıyorum hadi.
Borbaloni luli.
Bu niye osuruyor?
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli.
Haydi yallah. Bu balon. Ya
Borbaloni luli loli.
pislik herif. <laughs> Ya onu çalabilirdim. Ben üstüme gideyim. Çalınmadan bir şey. Artık bir şeyler almanın vakti geldi. Octopium gitti ya. Octopipom diye bir şey vardı ya. Octopus. Boneka'yı alacağım. Boneka benim öyle. Boneka'yı kimse alamaz şu an. Gold alıyorum ben.
Boneca ambala.
Bayağı para gerekiyor.
Blueberrini octopusini.
Ben şunlardan da ne zaman hep çekebileceğim. Şu tralalero tralalero'yu çok istiyorum ya.
Blueberrini octopusini. Blueberrini octopusini.
Lazım aslında bana ama işte. Bunu da alıyorum. Bananita Dolphinita'yı da alıyorum.
Bananita dolphin.
Bakın bayağı şey aldım şu an. Arkadaşlar şimdi bayağı kastı. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.